Anadolu Kavağı muhteşem manzarasıyla bir sahil semti. Birçok sayıda balıkçı restoranı bulunmakta. Yöreye has, tost makinesinde hazırlanan krepler, deniz ürünleri ve midye tavası çok ünlü. Özellikle burada muhteşem doğa ve boğaz eşliğinde balık ve balık ürünleri yemenizi tavsiye ederim. Bununla birlikte Anadolu Kavağı'na Eminönü'nden kalkan ve boğaz turu yapan vapurlarla da gelebilirsiniz. Anadolu Kavağı'nın meydanında bulunan 18. yüzyıldan kalma Cevriye Hatun Çeşmesi ayrıca görülmeye değerdir. Ayrıca 1593 yılına ait Midilli Ali Reis Camii ve askeri alanda yer alan Marko Paşa Köşkü de popüler tarihi yerler arasına gelmektedir. Yoros Kalesi'nin hemen yanı başında muhteşem bir boğaz manzarası olduğunu da unutmayalım.